Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere para çiçeğinin saksı değişiminden bahsedeceğim. Değişik bir saksı değişimi var. Onu göstereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz, bunu bir arkadaşım vermişti bana. Şu kadarcıktı, parmağımı koyduğum yer kadardı. Geçen sene verdi. Ben istemedim çünkü köksüzdü. Buna ne olacak, hiçbir şey bir işe yaramaz, tutmaz dedim. O tutar sen dik falan dedi. Bu para çiçeği dedi. Eve bolluk bereket getiriyor dedi. Zorla verdi. Aldım, diktim. Bu şekilde bir sene içerisinde böyle büyüdü. Güneşli tarafta bu şekilde arkadaşlar yaprakları kızarıyor. Bakımı da oldukça kolay. Çok fazla suyu sevmiyor. Çok sulamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu biraz büyüdüğü için ben bunun saksısını değiştireceğim. Daha büyük, yani bu saksıya geçireceğim. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Para çiçeğinin dikimi şu şekilde. İlk önce para alıyoruz elimize. Şu şekilde. Bu yazı kısımları arkadaşlar, yazı kısmı içine gelecek, saksının iç tarafına gelecek şekilde koyuyoruz. Ve şunu söylüyoruz. Param yel gibi uçup gitmesin, taş gibi ağır olup evimde kalsın. Param yel gibi uçup gitmesin, taş gibi ağır olup evimde kalsın. Param yel gibi uçup gitmesin, taş gibi ağır olup evimde kalsın. Param yel gibi uçup gitmesin, taş gibi ağır olup yuvamda kalsın. Bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Ağzımızdan çıkan sözcükler çok önemli. Bu şekilde koyuyoruz. Koyduktan sonra arkadaşlar üzerine toprak koyuyorum. Bu şekilde. Biraz daha koyacağım toprak. Ağzımızdan çıkan sözcükler çok önemli arkadaşlar. Ağzımızdan çıkan sözcükler sırlıyor ve bunları inanarak söylediğimiz zaman bazı çiçeklerin gerçekten ben uğruna inanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde eğer para getirmese bile eve olumlu bir elektrik getiriyor, huzur veriyor, insanları rahatlatıyor. Öyle bir çiçek arkadaşlar bu. Daha birazcık daha toprak koysam iyi olacak.
Tamam, koydum. Koyduktan sonra para çiçeğimizi içine koyuyoruz. Şu şekilde. Tek elimle de biraz zor oluyor. Şöyle koyuyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Durabilirsem. Ve yanlardan toprakla destekliyorum. Bu çiçeği arkadaşlar evimizin kapıdan girdikten sonra kuzey tarafına koyacaksınız. Cam önünde, kuzey tarafta cam önünde yer varsa oraya koyun. Eğer yoksa evinizin kapıdan girdiğiniz zaman sol kısımdaki uygun bir yerine koyun arkadaşlar. Bu şekilde sözcüklerimizi sırladık. Paramızı koyduk. Çiçeğimizi ektik arkadaşlar. Böyle. İçine de arkadaşlar kırmızı bir obje koyuyoruz. Kırmızı bir obje koyuyoruz. Ve evimizde kapıdan girdiğimiz zaman kuzey tarafa cam önüne koyuyoruz. Dediğim gibi sulamıyorsunuz arkadaşlar çok fazla. Ben nadir suluyorum. İşte haftada bir kere, yaz kış, bazen kışın 2 haftada bir kere falan suluyorum aklıma geldikçe. Yani suya çok dayanıklı, hiçbir şey olmuyor bu çiçeği arkadaşlar. Böyle yapraklardan da şu şekilde yaprakları koptukça yapraklarından da üretebilirsiniz. Arkadaşlarınıza ürettikten sonra da hediye edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size anlattığım çiçek para çiçeği Crassula ovata. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler.